Her gün yediğimiz gıdaların nasıl yapıldığı hep merak konusu olmuştur. Fabrikada hazırlanan birçok ürün yapılışını görünce şaşırmamak elde değil. Bazılarını görünce biraz tiksindirici gelebilir fakat başka çaremiz de yok gibi. Sofralarımıza kadar gelen yiyeceklerin nereden geldiğini bilmeden afiyetle tüketiyoruz. Bu videoda nasıl yapıldığını görünce şaşıracağınız on günlük yiyeceği gösterdik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı gelmesi için videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte nasıl yapıldığını bilmeden tükettiğimiz on şey. on numara Dondurma. Bir süt işleme tesisinden alınan kaymak dondurma fabrikasına gönderilir. Kaymak yoğunlaştırılmış süt, şeker, deniz yosunundan elde edilen ve kıvam arttırıcı bir madde olan karajenan ve bazen de yumurta bir arada karıştırıcıya atılır. Yüksek basınçlı pompalar karışımı bir dövücüye doğru iter. Burada süt kaymağı parçacıkları parçalanır ve sütten ayrılmaz hale getirilir. Sıcak karışım iki dereceye kadar soğutulur ve saklama tanklarına boşaltılır. Renklendiricilere ve vanilya ya da çilek gibi aromalarla karıştırılır ve sekiz saat daha soğumaya bırakılır. Meyve, fındık, fıstık ya da başka küçük parçalı malzemeler dondurmaya eklenir. Kürekler bu malzemeleri dondurmanın her yerine eşit biçimde yayar. Bir saatte yetmiş beş kutu dondurmayla doldurulur ve daha sonra paketleme işlemi yapılır. dokuz numara Şeker. Şeker günlük hayatımızda yaygın olarak kullandığımız tatlandırıcı maddedir sofralarda. Meyvelerde, hazır yiyecek ve abur cuburlarda genellikle kullanılıyor. Şeker üretimi şeker kamışı ve pancarından üretilmektedir. Sıcak bölgelerde yetişen bitkiler uzun kamışlara sahiptirler. Şeker kamışının sapları sıkılarak şeker öz suyu elde ediliyor. Kireç sütüyle karıştırıldıktan kazanlarda kaynatılarak kristal halini alana kadar işleme devam edilmektedir. Kaynatma işleminden sonra şekerin ham maddesi elde edilerek şeker tesisine götürülerek kimyasal işlemlerden geçirildikten sonra beyaz şeker elde edilir. sekiz numara Sakız. Eskiden ağaç reçinesinden doğal yöntemlerle yapılan sakızlar günümüzde plastik ve kauçuk maddeler kullanılarak yapılıyor. Manilkara zapota adı verilen bir ağaçtan çıkan özütün kimyasal yollarla işlenmesiyle üretilen lateks maddesi sakızın özünü oluşturur. Elde edilen lateks isteğe göre şeker ve koku verici maddelerle kaplanır ve elde edilen hamurdan üretim için makinelere yönlendirilir. Hamur ilk önce püskürtücü adı verilen makineye getirilir. Bu makine hamuru ince bir silindir halinde çıkartır. Sonra da makine sakızları porsiyonlar halinde keser. Daha sonra istenilen şekil sakıza verilir ve paketlenir. yedi numara Nugget. Öncelikle tavuklar kesilip derileri yüzülüyor ve işleme hazır hale getiriliyor. Derileri yüzülmüş ve parçalara ayrılmaya hazır olarak gelen tavuklar çalışanlar tarafından kontrol ediliyor. Kontrol edilen tavuklar kesildikten sonra gerekli olan yerleri ayrılıyor. Tavuktan alınan yerler ise kaburga eti, göğüs eti, bonfile ve tavuk derisi. Tavuktan alınan bu parçalar kıyma haline getiriliyor. Daha sonra özel makinelerle şekil veriliyor. İçine bazı katkı maddelerden sonra hazır olan tavuk nuggetlar yemeğe hazır hale geliyor.
altı numara Çikolata. Kavrulmuş kakao parçaları şekerle karıştırılır ve bir kapta ağır silindirlerle hamur haline getirilir. Bu hamur ince çikolata tabakalarına dönüştürülür ve ardından bu tabakalar kakao yağı katılarak yumuşatılır. Sonra dikdörtgen oldukları bulunan bir makinenin içine koyulur. Oluklar içindeki silindirlerle çikolatayı yumuşak ve pütürsüz hale getirilir. Sonunda sıvıya dönüşen çikolata kalıplara dökülür ve soğutulur. Katılaşan çikolatayı çıkarmak için kalıp biraz ısıtılır. beş numara Lokum. Şeker çözünebileceği kadar su ile birlikte kaynatma kazanına konulup karıştırılarak ısıtılır. Bu arada sitrik asit de bir başka kapta bir miktar suda çözündürülür. Kullanılacak suyun geri kalan kısmında ise nişasta süspansiye hale getirilir. Sonra nişasta süspansiyonu ve asit şeker çözeltisine katılarak kaynatılır. Kitle belirli bir kıvama erişince ateşten indirilip nişastalı kalıplara dökülür. on iki yirmi dört saat tablalarda bekletilip dinlendirilir. Sonra üzerine Hindistan cevizi ya da pudra şekeri ve nişasta karışımı dökülerek mermer tezgahlar üzerinde istenen büyüklük ve şekilde kesilip pudra şekeri ya da Hindistan cevizine bulanarak ambalajlanır. dört numara Pringles. Önce ana malzemeler bir araya getiriliyor. Bu cipsleri üretmek için taze patatesler kullanmak zorundalar. Üzerlerindeki kumlardan arındırıldıktan sonra patatesler soyma makinesine kadar su dolu bir kanalda ilerler. Soyma makinesinin silindiri patatesleri pürüzlü tekerlerine sıkıştırarak kabukları soyuluncaya dek defalarca döner. Bu makine saatte on iki bin ton patates soyabilir. Bir sonraki adımda bir düzenek yardımıyla patatesler boylarına göre ayrılır. Küçük olanlar bir sonraki yıkama aşaması için aşağı düşerken büyük olanlar kesilmek üzere yukarıda kalır. Onlar da kesildikten sonra yıkama kısmına düşer. Patatesler yıkandıktan sonra dilimleyicilerden geçer. Dilimleyicinin bıçakları değişik şekil ya da kalınlıklara ayarlanabilir. Sonunda patates dilimlerinin kızartma bölümünden gelir ve paketlenmek üzere dağıtılır. üç numara Jelibon. Jelibonun ana maddesi hayvanlardan elde edilen jelatin olmaktadır. Bu jelatin genellikle bazı hayvanların kemiklerinden elde edilir ve uzun süre kaynatılarak yapışkan ve uzayan bir madde elde edilir. Evet, aslında yediğimiz o şekerler hayvansal gıdalar ile üretilmekte. Jelibona bu yumuşaklığı veren de bu jelatin olmakta. Bu jelatin içerisine çeşitli gıda boyaları, tatlandırıcılar ve meyve aromaları da ilave edilerek tükettiğimiz jelibonlar elde edilir. Fabrika aşamasında kısa bir sürede hazırlanıp daha sonra satılmak üzere paketleniyor. iki numara Tahin.
Susam ilk önce su ve tuz bulunan büyük havuzlara konulur. Tuzun kullanılma sebebi suya yoğunluk vermesinden dolayı susam kabuklarının suyun dibine düşmesidir. Böylelikle kullanılmak istenen taneler suyun üzerinde kalmaktadır. Susamlar tuzlu suyun içerisinde ortalama sekiz on saat aralığında bekletilirler. Daha sonra suyun üzerinde kalan taneler ilk önce kurutulma işlemi yapılır. Ondan sonra da susam taneleri ezilerek tahin elde edilir. Susamın nasıl sıvı hale gelebildiği sorusuna örnek vermek gerekirse meyve suları iyi bir örnek olacaktır. Kayısı, vişne, nektar gibi katı besinler nasıl ki çeşitli işlemlerden sonra sıvı halde meyve suyu olarak tüketilebiliyor, susam da aynı şekilde çeşitli işlemlerle sıvı hale gelebilmektedir. bir numara Nutella. Nutella ham katkısı çikolatadan oluşmaktadır. O yüzden yapım aşaması çikolata ile hemen hemen aynıdır. İçindekiler şeker, palm yağı, fındık, yağsız kakao, yağsız süt tozu, peynir altı suyu tozu, emülgatör lesitin ve vanilin yer almaktadır. İlk aşamada çikolata üzerinde bazı işlemler yapılarak uygun kıvama getiriliyor. İkinci süreçte fındık işleme tesisine geldiğinde fındığı işlemek için uygunluğu kontrol edilir. Bir giyotin yardımıyla fındıklar kırılır. Uygun ve eşit bir şekilde dağıtılan fındıklar her Nutella'nın aynı tadı vermesini sağlıyor. Son olarak da oda sıcaklığında Nutella'nın korunmasına yardımcı olmak için palmiye yağı ilave edilir ve bu da kakao çekirdeğinde bulunan tereyağın yerini alır. Çikolatanın tatlılığını arttırmak için vanilya ilave edilir ve bitmiş ürün daha sonra paketlenir. Gofret üretiminin ilk aşaması hamurun hazırlanmasıdır. Ana malzemeler olan un, su, yağ ve yumurta karıştırıcıya dökülür. Gofret hamurunun akıcı olması gerekiyor. Bunun için malzemelerin konulmasıyla birlikte karıştırıcıda çalıştırılır. İnce borulardan geçen hamur metal plakaların arasına boşaltılıyor. Fırının sıcaklığı iki yüz otuz derece. Tost makinesini andıran bu fırınlar üç dakika içinde hamuru pişiriyor. Plakalar açıldığında pişmiş gofret yaprak halinde çıkıyor. Kat kat yerleştirilen gofret bu silindirin altında küçük bir baskı ile sıkıştırılıyor. İstenen boyuta getirilen gofretler paketleme alanına gönderiliyor. İrmik ve su teknede yoğrularak hamur elde edilir. Zenginleştirilmiş veya katkılı üretim yapılacaksa ürüne göre yumurta tozu, sebze tozu, vitamin gibi katkı maddeleri ilave edilmektedir. Hazırlanan hamur kalıplarda şekil aldıktan sonra kurutuculara gönderilir. Kurutma süresi makarnanın şekline göre beş ile on altı saat arasında değişmektedir. Kurutulan makarnalar silolara alınır ve soğuduktan sonra paketlenir. Tahıl ununun içine kabarmayı sağlayıcı maddeler, şeker, tuz, yağ ve gıda katkı maddeleri yönetmeliğinde kullanılmasına izin verilen maddelerden toz, kakao, taze süt veya süt tozu, fruktoz ve glikoz şurubu, tuz, peynir altı suyu tozu ve bunun gibi veya birkaçı katıldıktan sonra su ile yoğrularak tekniğine uygun bir biçimde işlenir, şekil verilir ve pişirilir.
Enerji içecekleri suyu Avusturya ve İsviçre Alplerinden gelen en iyi kalitede dağ suyudur. İçindeki şeker, şeker pancarından üretilir. Taurin, kafein ve vitaminler gibi bileşenler sentetik olarak yüksek ve tutarlı kaliteyi temin edecek şekilde üretilir. Ayrıca enerji içecekleri boğa idrarı ve sperminden elde edilen bir maddede bulunmaktadır. Longhorn sığır firması tarafından yapılan bir araştırmaya göre pek çok enerji içeceği markalarını test etmiş ve içeceklerin içinde gerçekten de boğa spermi içerdiğini bulmuşlar.